Şimdi vicdanıyla hareket etmesi gereken sadece o orası değil, bakanlık değil, tüm bakanlıklar, tüm kamu kuruluşları aslında vicdanıyla hareket etmeliler şu dönemde özellikle. Neden? Çünkü büyük bir enflasyon yükünün altında eziliyoruz. Ben söylemiyorum bunu. Cumhurbaşkanlığının sitesine girdiğiniz zaman onun rakamlarında da istatistiklerinde de var. Birazdan zaten size anlatacağım onu, paylaşacağım da. Sadece benim söylediğim bir şey değil. Kendileri de bunun farkında ama görmezden geliyorlar maalesef. İşte Mehmet Şimşek Maliye Bakanı, ekonominin patronu dediler bize de. Göreceğiz gerçekten patron o mu? Ekonominin dümeninde o mu var? Mesela genelge, tasarruf genelgesi yayınladı. Ama şöyle de bir gerçek var. C H P'li Veli Ağbaba hesapladı. iki bin yirmi üçün ilk altı ayında neler olduğunu bittiğini hesapladı. İşte taşıt ve bina kirasına harcanan para kamuda dört milyar altı yüz beş milyon lira.
Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamış olduğu kamuda tasarruf genelgesi çöp olmuş durumda.
Kamu harcamalarını da rasyonelleştireceğiz.
Taşıt alımına harcanan para yüzde altı yüz on iki artmış durumda. Bir tarafta arabasına benzin koyamayan yurttaş, traktörüne mazot koymayan çiftçi, diğer taraftan şatafat var.
Akaryakıttan doğalgaza, gıdadan hijyen ürünlerine hemen her kalemde vergi artışı yapan iktidar kamuda tasarruf edecek demişti ama C H P'li Veli Ağbaba'nın açıkladığı rakamlara göre tasarruf değil harcamalar arttı. iki bin yirmi üçün ilk altı ayında kamu sadece taşıt ve bina kiralaması için dört milyar altı yüz beş milyon lira harcadı.
Uçak kiralama giderleri yüzde üç yüz on bir artmış durumda. Maalesef savurganlık, şatafat kamu kurumlarında devam ediyor.
Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Veli Ağbaba geçen yılın bütçe giderleriyle bu yılı kıyasladı. iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında yetmiş altı milyon dokuz yüz on dokuz bin lira olan taşıt alım gideri bu yıl beş yüz kırk yedi milyon lira. Taşıt kiralama içinse bir milyar iki yüz dokuz milyon lira harcadı kamu.
Tam bir lale devri dönemini yaşıyor Türkiye. Lüks araçlar, lüks uçaklar.
Kamunun uçak kirasına ödediği rakam da yüzde üç yüz on bir arttı Veli Ağbaba'nın hesabına göre. iki bin yirmi iki yılında uçak kiralamaya yüz yetmiş altı milyon lira ödenirken iki bin yirmi üçte ödenen rakam yedi yüz yirmi yedi milyon lira.
Kamuda tasarruf yapmayanlar maalesef vatandaşa tasarruf yap diyorlar. Son dönemde artan Ö T V'lerle, vergilerle maalesef vatandaş aracına binecek durumda değil. Benzin koyamıyor, mazot koyamıyor.
Taşıt alımı ve kiralanması harcama alanlarına sınırlamalar getiriyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi bir yılında dile getirdi kamuda tasarrufu, hatta genelgede yayımladı ama o günden bugüne kamu harcamaları her yıl arttı. Geçen yıl sadece beş bakanlığın kiralama bedeli için ek bütçeye iki yüz elli dört milyonluk ödenek konuldu. Bu yılsa daha ilk altı ayda hizmet binası kiralamasına beş yüz doksan dokuz milyon lira ödendi.
Beyefendiler lale devrinde şatafat ve lüks içerisinde yaşayarak hala makam aracı alıyorlar, uçak kiralıyorlar.
altı gün önce Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yeni bir tasarruf genelgesi daha gönderdi kurumlara. Ne kadar uyulacağı bilinmez ama C H P'li Veli Ağbaba'ya göre vatandaş vergi yükünü sırtlamaya çalışırken İğneden ipliğe zamlarla boğuşurken şimdiden dört buçuk milyarı aşan harcamalarına devam ediyor kamu.
Evet, vatandaşlar, yurttaşlar, bizler sanki Afrika ülkesi Gana'da yaşıyor gibiyiz, değil mi? Baktığınız zaman, gelir düzeyimize baktığınız zaman, alım gücümüze baktığımız zaman sanki bir Afrika ülkesinde yaşayan yurttaşlar gibiyiz. Ancak yönetenlere baktığınızda işte görüyorsunuz saltanatı. Yani dile kolay dört milyarın üzerinde altı aylık süre zarfında para harcanıyor. Sanki onlar Norveç'te, Danimarka'da yaşıyorlar. Başka ülkelerin insanları gibiyiz, değil mi? Bizi birleştirmeleri gerekiyor. Aynı yerde toplamaları gerekiyor. Pastadan sadece yüzde ikilik kısım en büyük payı alıyor. yüzde doksan sekizlik kısım biz yurttaşlar çalışıyoruz. Vergilerimizle adeta onları besliyoruz maalesef. Görünen bu. Tam da bu hatta.